Merhaba arkadaşlar.
Merhaba hocam.
Nasılsınız?
Sağ olun.
Oturun. Arkadaşlar, bugünkü konumuz doğal afetler ve yanlış uygulamalar. Depremi işleyeceğiz. Deprem doğal bir olaydır. Ama insanların yanlış uygulamaları sonucu afete dönüşebiliyor. Ülkemiz de deprem bölgesinde olması sonucu yani çok risk altında bulunuyoruz. Bugünkü işleyeceğimiz konuyu çember tekniğiyle işleyeceğiz. Geçen hafta anlatmıştık depremi. Bunlarla ilgili işleyeceğiz. Buyurun arkadaşlar, tahtaya alalım. Büyük bir çember oluşturun. Ahmet, sen de gel. Çember. Büyük bir çember oluşturalım arkadaşlar. Büyük olsun biraz arkadaşlar. Sekreterimiz yazıyor değil mi orada? Yazmamız. Arkadaşlar, depremi geçen hafta anlattık. Şimdi soru cevap şeklinde çember şeyinde işleyeceğiz. Arkadaşlar, depremin büyük tehlikelerden nasıl kurtulabiliriz? Halil.
Hocam, ev ve iş yerlerini fay hatlarından uzak yerlere yapabiliriz. Bu şekilde zararlarından kurtulabiliriz.
Evet, çok güzel. Evet. Kadir.
Hocam depreme dayanıklı evler yaparak daha sağlıklı bir şekilde korunabiliriz.
Evet. Evet, bir uzman denetimi altında yapabiliriz.
Tabii.
Arkadaşlar, deprem anında neler yapabiliriz? Deprem olduğu anda ne yapabiliriz mesela? Buyurun Hüseyin.
Sağlam bir eşyanın yanında diz çöküp kafamızı tutmak ve sallantı duruncaya kadar orada kalmak.
Evet. Arkadaşlar, bu depremin büyük tehlikelerinden nasıl kurtulabiliriz? Metin, sen söyle.
İnşaatlarda yeterli ve dayanıklı malzeme kullanabiliriz.
Evet. Mehmet, sen söyle.
Hocam, deprem anında dışarıdayken binalardan, üst geçitlerden, elektrik direklerinden ve tünellerden uzak durmamız gerekmektedir.
Evet arkadaşlar, çok güzel. Arkadaşlar, yerimize geçebiliriz. Bu kadar yeter. Bugün fazla zaten gerek yok. Arkadaşlar, konumuzu işlemiş bulunmaktayız. Soru cevap şeklinde, çember tekniğiyle. Sekreterimiz sonucu açıklayacak. Sekreterimizi sahneye.
Evet arkadaşlar, arkadaşlarımızın dediği gibi depremden korunmak için yapacağımız binaları fay hatlarından uzak alanlara yapmalıyız. Depremde kullandığımız malzemeyi kaliteli malzemeler kullanmalıyız ve bir uzman denetiminde yaptığımız binaları denetlemeliyiz. Eğer depreme bina içinde yakalanmışsak çök, kapan, tutun hareketleri yapmalıyız. Sallantı duruncaya kadar oradan ayrılmamalıyız. Eğer depreme bina dışında yakalanmışsak köprü, tünel, üst geçit, direklerden uzak alanlarda durmalıyız, kaçmalıyız.
Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz bu kadar. Haftaya görüşmek dileğiyle.